Hocam ben bu ekipten ayrılmak istiyorum ya.
Abi şuraya odun koyun, aşağıya uçmayın. <laughs> Odun gönderin odun.
Abi
Gönderiyoruz abi.
Biri odunlarımı gasplar, biri yemeğimi gasp eder.
deniyor.
Ters çıkarmayı denesene ters.
Gönderdim iki tane Yasir.
O da var.
Şurayı bir kapatalım bence. İyi odunlar aşağıya düş.
Bu aşağıdan araba doldurup getirsenize.
Bunu niye yaptık oğlum o zaman?
Abi ben odun yerleştiririm valla. Benden uzak dur istersen, oradan bana odun gönder.
Eren abi C'ye bak.
Mesafemiz bu derece olsun bence seninle <laughs> bugün.
Yasir gel gel, gemi yaptım buraya.
Biri gitsin sonra bir abi düşüyorlar.
Ha?
Peş peşe gönderme.
Gemi yaptım gel.
Ne yapalım?
Gemi yaptım gemi gel.
Gemi mi? Gemiyle açılamayız ki şimdi.
Valla biz açıldık.
Onu keşfe gideceğiz bu arada gemiyle. Daha kıyafet yapıp biz buzullara gideceğiz daha.
Bak buradan al.
Yani tabii daha birçok yeri keşfedeceğiz de.
Buzula mı gideceğiz?
Ama Sas'ın malum inşası olduğu için 5 saatimizi inşayla yedik.
Ben daha mimar yapmıyorum.
Söz mü la?
Yapmıyorum abi ben.
Söz mü? <laughs>
Yemin et lan. De yeminime de.
Yap. Emek kırpı falan.
Emek.
Kur'an'ıma de.
Oğlum bütün base'in emeğini inşaya harcadın sen. Ne emeğinden <laughs> bahsediyorsun?
Şimdi daha kolay oldu.
Hadi gece oldu yatak ya.
Aynen.
Neyse.
Akşam oldu yatak hadi.
Çıkacak.
En azından daha hızlı gelip yatabileceğiz.
Ama o derece.
İyi tarafından bakalım.
Hadi gelin yatalım hadi.
Ben bu gece uyumayacağım. Gidin ben sahile karşı.
Önümü görmüyorum. İnşallah uçmam.
Hadi gelin abi hadi. Yatalım valla. Bok gibi olmuş az. <laughs>
Oha lan, ateşe para atarak mı harlıyoruz?
Evet.
Evet.
O derece zengin.
Oğlum parayla ne işimiz var bizim adada? <laughs> Hala oraya base yaptığımız yere bak, hala barakada yatıyoruz.
Abi, abi zaten canım yok.
<laughs>
Niye vuruyorsun?
Ben kendime zevk köşesi yaptım. Kendime şarap yok ya.
Oğlum senin boyun niye kısaldı? Lan senin yerin dibinde gidiyor.
Bilmiyorum.
Boyu kısalmış.
Ayaz abi öldü.
Senin yerin dibinde gidiyor bende.
Ah ah azizim.
Hobbit gibisin ha sen. Daha yandın. Oğlum vurmayın lan, ölecek.
Bir bira iç ya.
Adam öldü.
Adam öldü. Kalkmazsa ne olacak şimdi?
Ne fındık ne yapıyor?
Al ne yapayım ya işte. Düştük bir adaya.
Ayaz burada mı? Hadi gidelim bir yatalım abi hadi.
Ne olacak bu halimiz ya nereye?
Bir kayıt.
Var oğlum hadi.
Seri şekilde kayıt.
Sakallar da uzamaya başlamış ha. Gel gel, yemek de var, adalet de var.
Abi var ya.
Yemeğin olmadığı yerde adalet. Oğlum sal oğlum açım lan.
Ya buraya da adamlar gelin lan bakın.
Ya saz az önce yedim bak, harbiden söveceğim şimdi.
Abi, abi bunları yemin yemin.
Allah'ım
Ben yemedim bu arada.
Başlar.
Abi bunu
gerçekten kendimi sikeceğim.
<laughs> Fındık niye kırdın ateşi?
denize sokup neden yiyorsunuz? Zehirli bunlar, öleceğiz.
Amına koyayım, nereye yemek koysam kırılıyor ya.
Abi öleceğiz.
Nasıl gidiyoruz buradan?
Bunlar zehirli.
Buraya 30 tane yemek koydum artık.
<laughs> Ali diyor burada diyor adalet var.
Oğlum ne olur bir parça bacak yiyin lan.
Ne diyorsun lan yaprağım?
Lütfen.
Ne hali?
Ay salak diyorsun ya gel gel diyorsun adalet var burada. Bir geldik yok oldu orası.
Adaletin ne zaman?
İşte maksimum ülkemizdeki adalet o şömine kadar kardeşim. İçeriye alınırsam sizi siktim bu arada. <laughs>
Gelmeyin lan bir daha oraya. Fındık ben Yasin takılıyoruz orada. Vallahi vururuz.
Oğlum. Allah'a şükürler olsun.
Kanka çok koyduk bu arada ya. Kafa bile var abi.
Oğlum ben yine doymadım.
Gel gel var orada daha yemek var.
Abi kafası bile var abi.
Oğlum özel duvarlar varmış.
O özel duvarlarla ev yapıyorsun abi.
Bir yer lazım onun için bir tık.
Şu anki yaptığımız yer savunma.
Yasin sen ne yapıyorsun orada?
Baskın yedik bu arada geldiler.
Şeyleri deniyorum ya.
Neyse mi geldiler?
Evet evet Beyze geldiler.
Oha.
Gelin saldırın.
O geliyorum dur.
Ben kesin ölürüm, kaçıyorum. Yemek. Yemek var mı? Yok.
Neredeler ya? Hayırdır ya? Kim kim base'ini basıyormuş?
Evdeler.
Geldim kardeşim, hayırdır? Dur konuşmayı deneyin önce ya.
Oha!
Ya oğlum siz hayırdır lan? Ay ana.
Şalama dediniz lan siz abi. Hayırdır lan?
Ablacım çıplaksın, yayındayım.
Hayırdır lan? Abla niye öyle geldin?
Bir de bağırıyor.
Parmalan milletin içinde.
Kimin mahallede bir daha araştırırsan sen.
<chuckles> Kuş da uçuyor onu da vurun abi.
Ne diyor şimdi?
Sopalarını alamam, bunların sopaları sağlam.
Gökgöz başımızı yerde. Ama biri balta vurmuş. Allah Romeo. Lan Yasin. Lan bu ne ya?
Ziyafet var. Yamyam eti yiyoruz.
Yemek ihtiyacı olan yesin.
Ayaz abiyle biz burada ormanı talan ettik.
Arkadaşlar evet yemekler. Yemekler yanmadan yiyin şu yemekleri. Ha, burada yine yamyam var.
Bu ne?
Üzerinde çalı çırpı olan var mı? Şunu tamamlayabilir mi çalı çırpısı olan?
Var. Geliyorum dur. Neyi?
Sen ne ya?
Şunu.
İki tane kaldı.
İki tane kaldı. Var mı çalı çırpısı olan?
Shift'e bas, shift'e bas. En başta yapacaktım.
Lan ne oluyor? Bu ne lan?
Burası boşluk kalmış. Neyse oraya tamamlarız.
Lan beyaz bir şey gördüm. Bu ilk defa gördüm bunu.
Nerede?
Onur şey yapsana.
Öldürdüm gel lan.
Sen oradan dolu araba getir. Buraya dizin.
Tamam.
Buradan ben yollayayım aşağı.
Aa, aynen o da olur. Şunu bir kırayım da.
İyi geliyor ha oradan. Oraya iki kişi daha destek atsa tamam bence.
Abi ne ya? Dolu araba, dolu araba, dolu araba.
Mireleciğim ne yapaysın?
Biraz odun kesmemiz lazım. Odun bitti.
Odun bitti mi?
Yani görünürde yok etrafta.
Hadi, hadi keselim o zaman. Ben şunu indireyim aşağı.
Dayı! Can hoş geldin. Bana da birisini etmek bayağı zevkli oluyormuş. Toksik girdiğim zaman ben de zevk alıyorum Valorant'tan. Yani bir düşük ranklara girdiysem karşı tarafa bulaşıyorum.
Bu tarafta da bayağı odun kestim ama buradan da alın.
Benim taraf da odun doldu biraz.
Yanlış yapmışız. Tamamlama tamamlama Zeynep. Yanlış yapmışım.
Tamam.
Zaten taşları kullanacağız ya. Şimdilik tamamlama. Bunları almam lazım çünkü. Tek. Etmem lazım. Antım Cemil. <laughs> Ne yapındık? Geldi. Adam şey yapıp geri gitti. <laughs>
Odun yolluyoruz abi.
Başlıyor. Neyse bunu sonra yapayım ben ya. Yapamayacağım şimdi.
Dur dur gelme gelme.
Gelme gelme gelme. Tomruk tomruk.
An gidiyor.
Eyvah.
Aşağı.
Eyvah eyvah.
Bizim bu burada sıkıştı.
Gitti. Gitti. Ortada sadece ben
Bir gündüz mü olsa ya, ne diyorsun?
Buradaki sıkıştı.
Ha?
Dur araba sıkıştı abi, onu çıkarıyoruz.
Gece çalışması zor olur.
süremiyor mu?
Yatalım mı?
Yani yatsak iyi olur. Gündüz daha net görüyoruz. Tersten oturdum.
Ay, yorulmuşum be. Burası da benim dinlenme köşem be.
Adam kendine köşe yapmış.
Ne yapayım, ne yapayım?
Yemek yokmuş. Ben de yemek var diye bekliyorum ya.
Aha artık naneyi yediniz abi.
Ya. <laughs> Şaka. Ben burayı çeviremiyorum ya.
Abi kendimize yemek zulası yapalım.
Onları atmak için dolap gerekmiyor mu?
Evet işte ondan alacağız.
Ha ben sipariş ettim 540 litrelik bir dolap geliyor. O değil de oyunda yağmur yağmıyor ha.
Evet ya, niye yağmur yağmıyor ya?
İçecek var mı ya?
Kuraklığa denk geldik.
Onur bırak onu, Onur bırak onu.
İçecek bir şey var mı ya?
Yamyamlar geldi beyler. Yamyamlar geldi.
Aha yamyamlar geldi beyler ha.
Gelsinler baba, gelsinler baba.
Ok attım, sinirlendiler galiba.
Yemek çıktı sana. <chuckles>
Aha. Biraz sinirlendiler galiba. Beyler yardım edin.
Ne?
Ha, hayırdır lan sana?
Oğlum bak. Oha <chuckles> yak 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 yak.
Ha, hayırdır lan? Ha, babanı mı? Babanı ben kestim lan akşam.
Çekil abi çekil.
Ha, babanı ben kestim lan akşam.
<chuckles>
Ha?
Benim alkol içmem lazım bir saniye canımın gelmesi.
Benim de ananı kestim akşam.
Oğlum onu neyle yaptınız lan saz?
Şey var ya abi.
Şeyle abi deodorant.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Bitti bitti.
Ananı da kestim, babanı da.
<chuckles>
Amına kodumun. Ne?
Birader bu base gitmez, ben size söyleyeyim.
Götünü keserim adamın ben. Ben adamın götünü keserim lan.
Ben adamı korum lan.
Ayağım götünü çıkardım sana lazımsa al bana göre çöp çöpe.
Yok bacak istiyorum ben.
Ay.
Tamam bacak bolca var.
İstemediğin kadar bıçak sok pardon yiyebilirsin kanka.
Beyaz mı istiyor, siyah mı?
<laughs> Siyah sever siyah.
<chuckles>
Yarın daha sağlıklı, daha mimari hareket ederiz diye düşünüyorum.
Yarın şeyi kapatırız komple. Etrafı.
Saatli bombam var benim. Herkes aklına başına alsın.
Bende de var abi ondan.
Çıktım ben ha. Oyundan çıktım ben.
Okey. Tamam, bugünlük bu kadar.
Dur save alayım ben.
Ben de save alayım ya.
Ev alayım da. Tamam. Ben alt F4'ü koydum.
Üstüne mi alıyoruz save'i?
Evet abi.
Hmm.
Birinci yere aldım unutmam diye. Yordu. Bir tık yordu.